Bir başka makam geçkileri videosundan herkese selamlar. Bu haftaki konumuz ferahfeza makamı ve ilgili geçkileri olacak. Öncelikle yine bir ferahfeza makamı neydi hatırlayalım, sonra geçkilerini konuşalım. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımı çevrenizde, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok memnun olurum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Evet, ferahfeza makamı neydi? Ferahfeza makamı ne yapıyordu? Nelerden oluşuyordu? Önce onu hatırlayalım. Önce bir acem yapısı var. Fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa ya da la, sol, fa, mi, fa. Sadece bu kadarı bile yeterli. Bu acemi duyurduk. Acemi duyurduktan sonra bazı besteciler fa, mi, re, mi, re, do bu çargaha gittikten sonra do, si, do, re, do, si, si, la, la uşak yapıp uşağı yani acem terkibini tamamlayıp sonrasında la, do, si yapıp si kürdi bemolünü, beş komalı kürdi bemol sesini, notasını basıp sonra acem kürdi gibi bir ufak bir e, kalış yapıyorlar. Tam karar hissiyatı değil tabii ki, devam edecek makam. Do, ro, re, do, si, si, do, re, do, si, si, la, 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 do, si, si, la, sol, si, la, la. Buraya kadar acem kürdi var. Acem artı kürdi ekledik. Uşak'ta da çoğunlukla kullanılıyor. Uşak sonrasında kürdi yapılıyor, yani o anlamda söylüyorum. Sonrasında e, yegah perdesi, yani pesteki re üzerinde bir nihavent yapısı var. Re, bunu nihavendin re'si gibi düşünürsek la'yı da da di day dam aşağıya bir beşli iniyor basit anlatımıyla. Da da di da day di day dam. Burada küçük bir, hani Acem Kürdi'den sonra küçük bir Acem Aşiran yapıyor. Ee, bir değinme var yani Acem Aşiran direkt bazı eserlerde gösteriyor, evet Acem Aşiran duyuyoruz ama çoğunlukla o Nihavend'in si bemolü hani önemliydi ya. Şimdi Re'yi e, Nihavend'in solü gibi kabul edersek sol, la, si bemol. Yani bizim fa natürelimiz, Acem Aşiran sesimiz Nihavend'in o Re'ye götürdüğümüz Nihavend'in üçüncü derecesine yani si bemolüne denk geliyor. E, Nihavend içinde de zaten si bemol önemliydi. E, burada da bu Acem Aşiran sanki o Acem Kürdi ile Nihavend arasında bir köprü kuruyor. E, veya önemli nokta, hani geçiş noktasında önemli bir nokta. Onun için buraya bir değinip sonrasında Re'de e, yani yegah perdesinde la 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 di da di di da dam Day di di day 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 dam. Şu hareketi, yani la mi fa mi re re do diyez re. Do diyezden aşağıya ferahfeza gitmez. Giderse zaten nihaventleşir. İyice bir nihavent makamı yapmış olursunuz. Yani nihavent makamına geçmiş olursunuz. Ve sonra ferahfeza hissiyatına e, özellikle karara giderken bunu yaparsanız ferahfeza hissiyatına dönmeniz çok zor olur. E, ama arada hani bir ne bileyim yani bir paragraf paragraf düşünürsek bunu, bir e, kompozisyon yazıyor gibi bir taksimi veya bir eseri. Arada bir yerde değinip hemen e, tekrar bir acem yakalama, tekrar aceme dönme, yani şöyle örnek vereyim gibi bir cümleyle hani oraya böyle küçük bir dokunup geri gelme olası. Hani yapılmaz ama yaparsanız, kazara eliniz kaçarsa da öyle bir hareket yaparsanız hemen kendinizi aceme atın. Ee, ferahfeza yapısı bu. Acem, uşak kullanılıyor alt bölgede. Ee, çoğunlukla kullanmış besteciler ama direkt Kürdi de yapabilirsiniz. Acem Kürdi de olur. O da e, olası. Sonrasında küçük bir acem aşiranımsı bir yapı gösterip hemen e, R üzerine, yegah üzerine nihaventli karara gitmemiz gerekiyor. Bu yapının ismi ferahfeza oluyor. Şimdi bunun ilgili geçkilerini bir konuşalım.